Bornova Belediyesi Turuncu Derneği diye bir dernekle, yani L G B T anlaşması yapmış, protokol yapmış. Bu L G B T'nin şeyini biliyorsunuz, özünü. Söylemeyeyim şimdi çocuklara. Çocuklar da izleyebilir bizi. Yani bu eğitim, şiddet karşı vesaire.
Büyükşehir Belediye Başkanlığı'ndan örnek almışlardı.
Öyle mi? Çok güzel bir cevap. Kısa ve net.
Ya çiçek, böcek, enginar, festival, reklam, ikram, dernek.
Ya kurban olayım o Enginar Festivali'ne abi, hiç olmazsa benim kültürümü yaşatıyor. Bir
Ya Büyükşehir
Nere, nereye o?
festival oluyor. Ya bu, bu abi
İzmir
Konser.
L G B T ile enginarı bir mi tuttun şimdi?
Yok ya işleri bu diyorum Ahmetciğim.
İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Fransa'da dinimize, milletimize, devletimize küfür eden adamlara konferans vermek için İzmir'e getiriyor.
Türkiye İzmir'e getirdik Ahmet ya Allah aşkına.
Sen Allah'tan devletin valisi dedi geç, şey verdi.
<laughs> Allah.
Ha.
Onay vermedi.
Kota, kota koydu ha.
Ya başka bir şey söyleyeceğim. Başka bir şey söyleyeceğim.
Evet.
E şimdi Bornova Belediyesi geçen hafta telefonla bağlandığında sormuştunuz.
Gündem oldu.
Telefonla bağlandığında sormuştunuz bana. İşte belediye başkanı e, ve belediye meclis üyesi, belediye Büyükşehir Belediyesi'nin meclisinin doğal üyeleri olarak e, doğal üyeleri olmalarına rağmen fatura kesmişler.
Büyükşehir'e fatura kesmişler.
Ve bu konuyla ilgili yasa çok açık abi bak. Sen
Ha ben bir, bir, bir saniye. Şimdi ben Bornova Belediye Başkanı'na ve Bornova Belediye Başkan Yardımcısı Hüseyin Ünal'a seslenmek istiyorum. Hani sağda solda kulağımıza gelenleri söylüyorum. Yani kulis bilgileri. Sağda solda işte biz e, meclis üyesiyiz. Evet e, bizim siyasi etik kurallarıyla yapmamamız gerekirdi. İşte ama arkadaşlar, bu gazeteci arkadaşlar var ya, bize iftira atıyor. Aslında o maddenin alt paragrafını, hani madde tamam kanun ama alttaki paragrafını okumamışlar. Neyi okumadı? Ben de ben de açtım.
rejiden, rejiden bir şey talep edebilir miyim?
E tabii ben de açtım. Evet.
Rejiden bir şey talep etmek istiyorum. beş bin üç yüz doksan üç sayılı yasa yirmi sekizinci maddenin ekran görüntüsünü alıp ekrana verebilirler mi? beş bin üç yüz doksan üç sayılı yasa yirmi sekizinci madde.
Şimdi diyorum ya, ben de Serhan'a döndüm.
Ben söyleyeceğim. Vermeden önce söyleyeceğim.
Ben de Serhan'a döndüm. Yani bu işin, yani ben iddia ediyorum belediye mevzuatında Türkiye'de iki tane üç tane adam varsa bir tanesi Serhan. Bilgisine ve donanımına güveniyorum. Evet Serhan, alttaki paragrafı okumadın mı sen? <laughs> Ne şu alttaki paragraf?
Şimdi beş bin üç yüz doksan üç sayılı yasanın yirmi sekizinci maddesi belediye...
Çünkü ben diyor o yağ, özür dilerim bilgilendiriyorum. O işte bir materyal satılmış belediye yağ evet. Materyali. Diyor ki o yağın ben bölge distribütörüyüm. Çünkü benden başka satan yok. Ben verirsem normal. Bu normaldir bu. Evet.
Şimdi beş bin üç yüz doksan üç sayılı yasanın yirmi sekizinci maddesi karşınızda.
Evet geldi.
Belediye başkanı görevi süresince görevinin sona ermesinden itibaren iki yıl süreyle, meclis üyeleri ise görevleri süresince ve görevlerinin sona ermesinden itibaren bir yıl süreyle belediye ve bağlı kuruluşlarına karşı doğrudan doğruya veya dolaylı olarak taahhüde giremez, komisyonculuk ve temsilcilik yapamaz diyor. Bunun altı, üstü, yanı, sağ, solu yok. Bak çok net Kanun maddesi. Sen kanun maddesine uymamışsın. Sen kanun maddesine uymadıysan kanunu çiğnemişsin.
Kanunu çiğnemişsin.
Bununla ilgili de yaptırımı da söyledim geçen program. Bununla ilgili mülkiye müfettişi görevlendirilir. Mülkiye müfettişi bu belediye meclis üyelerinin belediye meclis üyeliklerini düşürebilir.
Yani Bornova Belediye Başkanı ve Bornova Belediye Başkan Yardımcısı Hüseyin Ünal suç işlemiştir.
E işte ben söylemiyorum.
Kanun.
Altını üstünü bırakın. İşte beş bin üç yüz doksan üç sayılı yasanın yirmi sekizinci maddesi.
Ya Allah aşkına kanun diyor işte. Kanun için yürüdük beş yüz elli kilometre. Ha.
Abi ben onu bunu bilmem. Kim
Ha bırak.
Ya abi bak, ben, ben, ben
nereye yürümüşse yürümüş.
Abi.
de siyasi tartışma yapma. Ben Kemal Kılıçdaroğlu'nu, Recep Tayyip Erdoğan'ı, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'yi savunacak ne kapasite verelim ne benim görevim.
Evet.
Ben burada gazetecilik yapıyorum. Diyorum ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin buradaki belediye başkanı diyorum ki sen kendi genel başkanına ihanet ediyorsun kardeşim. Siyaseten ihanet ediyorsun.
Ben
Çünkü kendi genel başkanının söylemleri başka.
Ama
Sen başka burada film fırıldak yapıyorsun.
bir dakika ama altı
Kardeşim Bornova Belediye Başkanı da söylüyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanına ihanet ediyorsun siyaseten. Çünkü bak ne yapmışsın? Mal satmışsın. Ne satmışsın? Yağ. Yağ sizin işiniz. Bölge distribütörüsün yağ. Şimdi yağın da ismini vermeyeyim. Kardeşim bak burada bu konuyu hakikaten bir avukattan ve hukukçudan daha iyi bilen bir adam var burada. Diyor ki Ahmet Bey beş bin üç yüz doksan üç sayılı yasanın yirmi sekizinci maddesi açık.
üç sayılı yasa yirmi sekizinci madde.
Alttaki paragrafı, yandaki yazısı, orada yan yattı, çamura battı, yok. Kesin hüküm. Yapamazsın. Yapıyorsan suç işlersin. Belediye başkanlığın ve meclis üyeliğin düşer.
ben ona hiçbir şey demiyorum beyefendi.
Buyurun.
Ha, onu, onu hiç demiyorum.
Buyurun. Şimdi Türkiye'de gündem oldu bu. Aynı konuda Serhan, L G B T şiddeti vesaire oturuncu derneği bilmem ne işte L G B T ortak bir protokol, evet. Aynı mecliste aynı gündemin arkasından Fırat Çakıroğlu şehit üniversitede. Şimdi bazıları diyor ki Ahmet Bey şehit değil bu. Ee, orada bir öğrenci tartışmasında öldü, vefat etti. Baba, bu delikanlının davası vatandı. Vatan için can veren herkes bu memlekette ben şehit diye addediyorum.
Evet.
Vatan uğruna, vatan sevdasına şehit olan herkese ben bir siyasi görüşün bir şeyi ben, ben anlamam o işlerden. Ben anlamam. Ben onu savunmuyorum. Ben bu delikanlının şehit olduğu kanaatindeyim ve şehit diyorum. Çünkü vatan sevdası vardı. Vatan davası vardı. Bu delikanlının, bu şehidin oturmuş olduğu park, her akşam takıldığı, arkadaşları oturduğu parka, Bornova'da çünkü ismi yok çocuğun. Bornova'da oturuyor. Bornova'da okuyor. Üniversitede okuyor.
Demiş ki meclis, AK Partili meclis üyeleri, kardeşim parka ismini verelim.
Tamam.
Küçük bir park zaten. Parka ismini verelim. Fırat Çakıroğlu Parkı. Olmaz. Vermeyelim. Neden? Olmaz. Çok her yerde var. Ya neyi her yerde var?
Siya
Çocuğun ikametgah ettiği yer, oturduğu yer, doğduğu yer, büyüdüğü, okuduğu yer.
senin, senin siyaset yapmaya çalıştığın yerde siyasetin daha fazlasını e, Bornova Belediye Başkanı yapıyor. Bakın Bornova Belediye Başkanı Büyükşehir Belediyesi'nin izinden gidiyor. Büyükşehir Belediye Başkanı olma hayali var galiba zannediyorum.
Serhan, korkunç bir şey söyleyeyim size.
Ha.
Onu da şimdi söyleyeyim, yorum yapın. Yani ikişer üçer dakika yorum yapın. AK Partili grup başkan vekili diyor ki C H P'liye. Siz diyor hani bunlar eğitim verecekmiş. Ne eğitimi vereceklerse çoluk çocuğa o Turuncu Derneği.
L G B T'liler. Hmm.
Siz de katılacak mısınız demiş. Yahya Yıldız. Yahya Yıldız değil mi arkadaşlar? Evet, Yahya Yıldız. Za. C H P'li Yahya Yıldız'a. Yahya Yıldız da AK Partili grup başkan vekiline e, cevap veriyor. Katılsak ne olur? Bize tecavüz mü edecekler? Bir, bize tecavüz mü edecekler?
Katılsak ne olur? Tecavüz mü edecekler?
Katılsak hani tecavüz mü edecekler? Ya bak. Ben,
De fiili gerçekleştirince suç yani.
evet. Ben şimdi iki kelime söyleyeyim. Ya sevgili Bornova Belediye Başkanı, Belediye Başkan Yardımcısı Hüseyin Ünal ve Yahya Yıldız. Siz yönetemiyorsunuz belediyeyi. Yüzünüze gözünüze bulaştırdınız. Yüzünüze gözünüze bulaştırdınız. Bu ne biçim iğrenç bir laf ya. Bu size yakışıyor mu? Ama büyüklerin dediği gibi yani insan kendine yakışanı yaparmış. Bornova Belediyesi de yönetimi yani. Yönetimi de kendine yakışanı yapmış. Bak. Velev kim bilmem neyiz. Bakın bunlar, bunlarla anlaşma, bunlar eğitim, şiddet vesaire. Ya Allah'ını seversen ya. Bornova Belediye, bir belediyenin ne işi olur ya? Allah'ını seversen ya. Ne işi olur? L G B T ile onunla bununla ne işi olur? Kardeşim millete hizmet edin. Milletin derdiyle dertlenin ya. Bir dertlenin. Allah aşkına bir dertlenin ya.
Bakın bu yalnız açıkça anayasaya da aykırı. Anayasada,
Abi toplumsal bak infial bu.
bakın anayasada ve altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'nda cinsiyet, dil, din, ırk ayrımı yapamazsın diyor. altı yüz elli yedi sayılı yasanın <clears throat> yedinci maddesini açıp baksana.
Serhancığım sen Ahmet Bey'le tüm programlarımıza gel. Biz Ahmet Bey'le bu hem de kameraların karşısında bazen öyle geliyor ki birbirimize gireceğiz.
Şimdi Serhan, evet.
Bak şunu söyleyeyim kardeşim. Bunlar muhalefet görmüyor.
Kral koltukları işgal ediyor ya. İki, benim milletvekilim, namlı şanlı yine bir milletvekilim. Ayrıca görüşüyorduk. Milletvekili olduktan sonra bir daha görüşmedik de. Meşhur hastaneleri, postaneleri olan. İkide bir arıyor çünkü adam İzmir'i parselliyorlar. Bizimkinler de. Kiminin hastanesi var, kiminin postanesi var, kim bilmem ne yapıyor. Bir işiniz mi var Bornova'da arayayım benim arkadaşım. Benim milletvekillerim denetlemezse onlar istediklerini yaparlar. L B P onu da yapar, onu da yapar, kanun dışı iş de yapar, istediğini yapar.
Sizin bu gündeme getirdiklerinizle ilgili
Sonra meclise bakın, meclisteki meclis üyeleri Tire'yi getirip burada meclis üyesi yapıyorsun.
Bak Serhan.
Deniz'den getiriyoruz, bak Deniz'den, İzmir'den milletvekili işi meclis üyesi yapıyoruz. Allah aşkına ne bekliyorsun? Siyaset bakın tuz kokmuş, siyaset kirlenmiş Ahmetciğim.
Serhan. Tamam doğru.
Bitti.
Biz on beş sene, on sene, on beş sene önce olsaydı, bak ben size bir şey söyleyeyim. Bu Bornova, bu, bu karar geçti ya orada. Bornova Belediyesi'nin önüne beş yüz tane ülkücü, ülkü ocaklarından delikanlı giderdi, İstiklal Marşı okurdu orada. Bu konuyu protesto ederdi.
Evet.
abi ben bırak ya <clears throat> AK Parti ilçe binasının üstünden ben AK Parti ilçe başkanı olacağım. Bu konu yaşandığı gün AK Parti ilçe binasının üstünden en büyük boydan, yani bu binanın boyu kadar pankart sallarım.
Siyah var.
Pankart sallarım. Halkı zehirlemenize müsaade etmiyorum. Çekin kirli ellerinizi halkın üzerinden derim.